Sen direniş örneği Yusuf'un mekanında. Sen direniş örneği Yusuf'un mekanında. Alnında secde ile, dilinde Kur'an ile. Sen diren izzetlice Yusuf'un mekanında. Sen diren izzetlice Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri. Teslim ol İbrahimce, kurban ol İsmail'ce. Yırtılsın kara gece Yusuf'un mekanında. Yırtılsın kara gece Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri. Muhammed Resulullah, La ilahe illallah, Muhammed Habibullah. Yükseldi İslami ses, ümmete verdi nefes. Muhteşem davetine şaşırdı kaldı herkes. Ey kılıç ve merhamet, Peygamberi Muhammed. Mümin yerden kaldırdı sancağını Can Ahmet. Ey kılıç ve merhamet, Peygamberi Muhammed. Mümin yerden kaldırdı sancağını Can Ahmet. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Habiballah. Mağluptur kılıç kana, şehadete Kur'an'a. Canımız feda olsun, feda olsun İslam'a. Mağluptur kılıç kana, şehadete Kur'an'a. Canımız feda olsun, feda olsun İslam'a. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Habibullah.
Şeytan ya ve wan bike zalim û Xwedê nenas, ya wê di ber zulmê da derbas bike emrê wan. Peyxember û enbiya hinek însanê qenc bûn, Xweda bi wan rastî û edalet şande cîhan. Ji hücûmê şeytan û zulma milûkên zalim, însan hebandin jê re bûne bekçî û şivan. Ji hücûmê şeytan û zulma milûkên zalim, însan hebandin jê re bûne bekçî û şivan.
Allahu Teala'nın ahsen-i takvim olarak en güzel bir şekilde yaratılmış olan insanın fıtratına su-i niyetle, yani kötü niyetle yapılan müdahaleler sonucu kaybeden bir bütün olarak insanlık olmuştur.
Gel yarış oynayalım.
Malumunuz Allahu Teala dünyayı var ettiği zaman hikayeyi biliyorsunuz. Hazreti Adem ve şeytan cennetten sonra dünyaya gönderildi ve mücadele tarihi başladı o esnada. Hazreti Adem'den Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelen bütün peygamberler Allah'ın yaratmış olduğu insanın o uygun olarak yaratmış olduğu fıtratına uygun bir şekilde hayat sürmeleri için, onlara öncülük etmeleri için peygamberler, nebiler gönderdi. Bütün peygamberlerin, nebilerin amacı buydu. Allahu Teala dünyayı bir amaç üzere yaratmıştı ve insanı da o amaca göre şekillendirecek şekilde bir fıtrat üzere yaratmıştı. Fakat süreç içerisinde günümüze kadar geldiği kadarıyla birileri sürekli bu suyun akışının tersine müdahalelerde bulunmak istedi insanlığa ve şu an yaşadığımız çağda da maalesef bir bütün olarak, böyle topyekün olarak, hele özellikle gençliğe dönük çok ciddi bir şekilde o fıtratın tersine hareket etmesi için büyük bir çaba ortaya konuluyor. Yani yozlaşma dediğimiz, yani fıtratın tersine hareket etmesi yönünde ortaya o kadar ciddi şeyler konuluyor ki maalesef içinde yaşadığımız toplumun hali biraz da bunu gösteriyor. Bütün peygamberlerin amacı işte buydu. İnsanlığı kendi fıtratı üzere bir araya getirmek ve o fıtrat üzere onları hayatlarını idame etmelerine yardımcı olmaktı.
Hedefi olmayan, sadece ve sadece bugünü düşünen, paradan başka, maddiyattan başka hiçbir şey düşünmeyen, geleceğine dair hiçbir hedefi olmayan bir gençlik hedeflenmektedir.
Bizler de Hür Gençlik olarak, HÜDA PAR Adıyaman Gençlik Kolları olarak da bu savaşa karşıyız. Bu savaşa karşı başta kendi yakın çevremiz olmak üzere tüm gençleri bu saldırılardan korumak için elimizden gelen tüm gayreti sarf ediyoruz. Sarf ettik ve etmeye de devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Z kuşağı diyorlar, alfa kuşağı diyorlar ve bizi kuşaklarla sınırlandırmaya kalkıyorlar. Bizler de diyoruz ki gençlik kuşaklara sığmaz. Bizler asr-ı saadeti kendine örnek alan gençler olacağız. Harflerle, sözlükten seçme kelimelerle kendimizi sınırlandırmayacağız. Kuşaklara sığmayacağız. Her asırda, her demde peygambere olan bağlılığımızı yineleyeceğiz ve mücadelemize devam edeceğiz. Bu bağlamda
Halen dünya ekseni üzerinde güzel bir şekilde devam ediyor. Ama o kadar bunun için böyle bir emek sarf ediyorlar ki hafızalarımız almıyor. Hakikaten hafızalarımız almıyor. Bir saatlik, 5 dakikalık bir dizinin bir bölümünü çekmek için veya bir filmi çekmek için adına ne derlerse çocuğun eğitimi doğumundan 20 yıl önce başlar. Çok manidardır aslında. Siz birilerini yetiştireceksiniz ki onlar da gelecek nesilleri yetiştirecek. Bu internetin, bu sanal alemin evlerimize girmediği zaman dilimlerini kıymetli abilerim, yaş yapısında büyük abilerim bilirler.